Karkalın, dağlarda. Bir grup tetikçi bir at arabasını kuşatmış ama arabadaki adam rahat rahat içki içiyor. O Turan, Turan Hanedanı'nın özel öğrencisi ve Karayı şehrinin büyük lideri, dört büyük şehirden biri olan bu yerde hüküm sürüyor. Turan öyle hızlı hareket etti ki, tek bir yıldırım hızıyla fırlattığı ok fırladı ve hırsız daha tepki veremeden oracıkta öldü. Turan sakin sakin arabaya binip uzaklaştı, kalanlar cesaret edip engel olamadı. O gece terk edilmiş bir tapınakta konaklamaya karar verdi. Tam o sırada iki genç tesadüfen oradan geçti, Turan hemen ateşi söndürdü ama bu ikisinin kimliği hiç de basit değildi. Kırmızı kıyafetli genç, gök gürültüsü ailesinin yetenekli öğrencisi, Leyvokiet. Diğeri ise dışarıdan bir han sahibi gibi görünse de aslında Kuzeyli Krallığı'nın prensi, Tiusatu. Düşürülüp sıradan biri yapılınca adını Tiusat olarak değiştirmiş. İkisi burada gecelemeyi planlıyordu ama beklenmedik iki davetsiz misafir çıktı ortaya. Aniden efsanevi ölüm kralı kartı fırlatıldı. Gelenler Aykökü ve Aydınlık Hakim, suikastçiler listesinde dokuzuncu sırada. Aslında hedefleri Vokiyet değildi ama kurallarına göre kartı kabul eden herkes ölmeli. Koca bir savaş kapıda. İşte o anda Turan ortaya çıktı, tetikçilerin gerçek hedefi oydu. Aydınlık Hakim güçlü bir kılıç darbesi indirdi, kaplan gibi kuvvetli. Turan hemen gizli silahıyla karşılık verdi ama o da ağır yaralandı. Vokiyet yardım etmek istedi ama Aykökü engelledi. Kadın belinden bir kılıç çekip Vokiyet'e saldırdı. Vokiyet bir yumruk savurdu ama Aykökü havada aniden kayboldu. Sonra Vokiyet'in arkasında belirdi, şansı hızlı savunma yapıp saldırıyı savuşturdu. Aykökü bir hayalet gibi, ayın yansımalarıyla bedenini çoğaltıyor ama Vokiyet'in de ley topu gibi suikast silahları var. Ama sonunda yenildi. Durum kötüleşince Vokiyet kendi hayat ateşini yakıp gücünü artırmaya karar verdi. Tam o sırada aydınlık hakim aniden Aykökü'yle birlikte çekildi. Vokiyet pes etmedi, savaşı sürdürmek istedi ama aydınlık hakim kocaman kılıcını savurup onu sanki bin atın gücüyle ezdi. Vokiyet ateş gücüyle karşı koydu ama yine de hızla uzaklaştırıldı. Eğer karşı taraf durmasaydı, burası onun mezarı olurdu. Meğer gitmelerinin sebebi kimseye kazanç bırakmamakmış. Arka bahçede küçük hırsız değerli bir şey çalmaya çalışıyor. Turan gelip baktı, karşında Karayı şehrinden küçük usta kız, Tesu Kongtian'le çıktı. Babası Shang Tin olduğu için çocukluğundan beri yaramaz, at arabalarını paramparça etmiş. Sonra altın bir tabut düştü yere, Turan ne taşıdığını o zaman anladı. Tiusat dokundu ve bunun saf altın olduğunu hemen fark etti. Hiç şaşırmadı, bu yüzden pek çok kişi buraya akın etmiş. Hedefleri Karayı şehri olduğu için beraber yola çıktılar. İlk durakları, üç kalede bulunan Güzeller Konağı, takviye için. Tam o sırada bir güzellik gökyüzünden dans ederek indi. Göksel kadın ikincisi, Turan'a yardımcının henüz gelmediğini ama birçok davetsiz misafirin, hatta en iyi suikastçıların geldiğini söyledi. Beyaz saçlı bir adam aniden ortaya çıktı, çevresindekileri tek tek temizledi. O şeytan tarikatının usta savaşçısı, beyaz saçlı dahi. Tabutun içinde ne olduğunu bildiği belli, dövüş yeteneği ve seviyeden bahsetti.
Oradakiler onun rakibi bile değildi. Tiusat onu hayat kalım bahis oyununa davet etti. Kazanırsa tabutu götürebilir, kaybederse biraz daha zaman kazanacaklar. Beyaz saçlı dahi başını salladı, içindekinin beş yüz elli altı olduğunu anladı. Bir parmağıyla bastırdı, Turan hemen tehlikeyi hissetti. Bu hamle parçaladığında sadece kemikleri değil, organları bile paramparça eder. Kostik zararıyla zaratları toza dönmüş olabilir ama Tiusat kararlı, zarları açtı. Aynen toz haline gelmişti ama puan hala masada duruyordu. Beyaz saçlı dahi kaybetti. Busong şehrinin lideri de geldi. İki taraf hemen çatışmaya başladı. Turan'ın gizli silahları üst üste yağarken beyaz saçlı dahi son derece sakindi. Turan ve ekibi ona zarar veremedi ama o da kimseyi öldürmeye cesaret edemedi. Kuzeyli Krallığı ile Şeytan Tarikatı arasında on iki yıl boyunca tarikat üyelerinin Orta Krallık topraklarına girmemesi kararlaştırılmış. Bu yüzden beyaz saçlı dahi büyük iş yapmaya cesaret edemedi. Burada sadece zaman kazanmaya çalışıyordu. Öte yandan, Bokiyet siyah giyen suikastçılar tarafından kuşatılmıştı. Ateş gücü tekniği çok güçlü ama her sekiz yüz hasarda bir zarar kendine veriyor. Bokiyet hızlıca tehlikeli duruma düştü. Neyse ki Turan zamanında geldi. Gizli mekanizmasını açtı, oklar yağmur gibi yağdı ama şeytan tarikatının karanlık büyüsüyle suikastçılar toza dönüp alanı kapladı. Turan hızlıca uyardı, bu tuzak görmeyi engelliyor, sadece sesle konum tespiti yaparak çözülebilir. Tam o anda Tianle buraya geldi. Bu manzarayı görünce Turan'ın bir tuzak içinde olduğunu anladı. Çatının üzerindeki siyah giyeni mızrağıyla indirip tuzağı bozdu. Göz tuzağı kırılınca tüm kapan kolayca çözüldü. Ama tam o anda ay kökü ve aydınlık hakim yeniden çıktı ortaya. Onlar da altın tabutu çalmaya çalışıyor. Kavga sırasında tabutun kapağı yanlışlıkla açıldı. Bir el yavaşça tabuttan çıktı. Hemen ardından yakışıklı bir keşiş ayağa kalktı. Şeytan tarikatının adamları hep birlikte saldırıya geçti. V T M aniden gözlerini açtı, içinde belirsiz bir Buda ışığı akıyordu. Bir bakışıyla siyah giysili suikastçılar topluca yere serildi. İnanılmaz. Minhu, ona karşı çok saygılıymış meğer. Meğer Minhu'nun bu yolculuğunun sebebi uzun zamandır kafasındaki düğümü çözmekmiş. V T M ona baktı. Minhu'nun bir T M'ması uyanmış, çocukluğundaki katliamın tüm hikayesini anlamış. Minhu, V T M'e saygıyla selam verip Nguitce ile beraber oradan ayrıldı. V T M ile N G'nin göz göze geldiğinde, N G'nin tüm iç gücünün mühürlendiğini hissetti. Neyse ki birisi ansızın ortaya çıktı. V T M'in enerji noktalarını mühürleyen o kişi, V T M'in ağabeyi V T E'indi, aynı zamanda N G'nin destekçisiydi. V T I'nin hepsine her şeyi anlattı. V T M, L S T N'gun otuz iki sır tekniğini kullanıyor, ustası onu çok tehlikeli bulduğu için altın tabutla kontrol altına aldırmış.
Aksi halde çok kişi zarar görebilirmiş. Az önceki göz tekniği, T M M D N denen özel bir yetenekmiş. Aynı zamanda V T M'in ustası Wong Wu Büyük Usta'dan öğrenmiş. Wong Wu Büyük Usta Buda'nın altı sırlarına hakimmiş. En etkili olanı T H A T M T N G, insanın içindeki iyilik ve kötülüğü anlama gücüymüş. Kime bakarsa baksın, Wong Wu'ya bakar bakmaz, konuşmaya gerek kalmadan suçunu fark edip doğru yola dönermiş. Ama birkaç ay önce, Wong Wu Büyük Usta aniden vefat etmiş. Bedeni yere düştü, sonra duman gibi yok oldu. Tam bu sırada, beyaz saçlı hain aniden ortaya çıktı ve V T M'i teslim etmesini istedi. Herkes bir anda arabadan fırladı, hep birlikte saldırıya geçti. Ama birlikte saldırsalar da beyaz saçlı hainin karşısında rakip olamadılar. Ve Kit, T N G Kim adlı kutsal kılıcı bile kullandı ama B bile düşmanı yaralayamadı. Sadece onun yavaşça kılıcını çektiğini gördüler, kılıç havasıyla beraber sayısız kum ve taş havaya fırladı. Herkes geri savruldu, arabada paramparça oldu. Beyaz saçlı hain V T M'in önüne geldi, sessizce gerçekten ona çok benziyorsun dedi. Meğer V T M, şeytan tarikatının yaşlı liderinin oğluymuş. Beyaz saçlı hainin gelişi, genç lideri tarikatı yönetmeye çağırmak içindi. N G'nin engel olmak istedi ama kendisi de ağır yaralıydı. Tam o sırada kulaklarında V T M'in sesi duyuldu. O da uslu uslu V T M'e yaklaştı ve ona enerji verdi. N G'nin kafasında bir anda devasa ağaçlar fırladı. Bu, N G Min'un gizli ustalığı, V N T E F Hoa'ydı. Dökülen binlerce yaprak ve çiçek, çeşitli gizli silahlara dönüştü ve fırladı. Beyaz saçlı hain engel olmaya çalıştı ama gücü yetmedi. Sonunda V T M uçurumun kenarına düşürdü. Sonra V T M uyandı, tembel tembel ve Kit ve Tiuset'in yanına gidip bu iki çocukla kaderim var dedi. Sonra kararlı şekilde iki kişiyi de kolundan tuttu, uçup gitti. Akşam, ve Kit ve T M'in banyo yaptığını görünce Tiuset'i de alıp kaçmak istedi. Ama Tiuset ve T M'in dövüş yeteneğinin çok güçlü olduğunu, ikisinin kaçmasının imkansız olduğunu söyledi. Üstelik ve Kit'in hala yarası vardı. V T M ve Kit'in yaralı olduğunu duyunca hemen onun yaralarını iyileştirmek istediğini söyledi. Ve Kit reddetmek istedi ama tepki veremeden V T M tarafından göl ortasına çekildi. Uyandığında yaralarının gerçekten çok daha iyi olduğunu fark etti. Ertesi sabah T U S T, V T M'in bu kadar güçlü dövüş sanatını nereden öğrendiğini merak etti. Neden kesinlikle ikisiyle birlikte gitmesini istiyor? V T M ise neşeyle cevapladı, param yok, dışarı çıkınca para olmadan hayat zor. Ve Kit hemen T U S T'yi tanıttı, parası varmış, ayrıca üstündeki pelerin en değerli şeymiş. Böylece T U S T hemen iki kişi tarafından kapıldı, pelerini alıp yeme para bulmaya gitti. Sonra büyük P H M ama giderken aniden bir grup haydut saldırdı. Ve Kit, H T N G gücüne güvenerek ilk atak eden oldu ama birkaç hamlede iplerle bağlandı.
T U S T ve V T M ise onu kurtarmadı, hatta bu durumu görünce kaçmaya başladılar. Hapiste ve Kit bir adamla karşılaştı. Adam kendi şarabını ona teklif etti. Ve Kit, adamın aslında haydutların lideri olduğunu bilmiyordu. Bu arada, V T M bekçinin ağzından ve Kit'in cezaevi yerini öğrendi ve gece onu kurtarmaya başladı. T U S T, kadehteki şarabın kokusunu alıp bir şeylerden şüphelendi. Bu adamın belki de ağabeyi olduğunu düşündü. Aslında gündüz V T M'in ve Kit'i kurtarmaması, gece geri dönmesinin bir amacı vardı. Üçü büyük bir karmaşa çıkarttı, yeri darmadağın edip kaçtılar. B C H hala, diğer suikastçıların gözetiminden kurtulmak istemişti. Ama kaçtıktan sonra yollarını kaybettiler, yarım güne aşkın yürüdüler, tek bir insan bile göremediler. Ve Kit ağaca tırmandı ve önünde bir han gördü. Üçü burada dinlenmeye karar verdi ama içeri girince T U S T masadaki işaretle ilgilendi. Bu işaret ustası C N H C Fong'a aitti. O zamanlar T U S T, dünyadaki en büyük yetenekti. on yedi yaşında Tiu Jiao Tai'in C N A'ya girmişti ama sürgün edilip T E T R Çayı'ya gönderilmişti. Giderken, maskeli bir adam aniden çıktı ve onu öldürmeye geldiğini söyledi. T U S T en güçlü tekniğini kullandı ama adamın savunmasını kıramadı. Sonunda yenildi, tüm meridyenleri kırıldı, dövüş gücü yok oldu. İyi ki Kerem Fırtına zamanında yetişti, yoksa adamın canı tehlikedeydi. O gece diğer ikisi derin uykudayken, Demirkaya Usta Kerem Fırtına'yı ziyaret etti. Adamın bu sefer Karayı şehrine imparatorluk tahtı için geldiğini biliyordu ama söylemedi. O gizemli kişinin kim olduğunu ise çoktan çözmüştü. Demirkaya birkaç isim saydı ama Kerem Fırtına ona tahmin yürütmemesini söyledi. Bazı şeyleri bırakmaya karar verdiysen artık üstünde durma. Sonra o sonsuz sopayı Demirkaya'ya verdi. Artık dövüş yeteneği kalmamıştı ama en azından kendini koruyabilirdi. Ertesi gün, üçü yola devam etti. O sırada Büyük Pam Tapınağı'nın önünde bir grup adım beliriverdi. Bunlar baş rahip Cenk Tümen'in adamlarıydı. Görünüşe göre Vusum'un geleceğini önceden biliyorlar, tam bir tuzak kurmuşlar. Öte yanda Vusum tesadüfen bir keşişle karşılaştı, o da içki içiyordu. Bu kişi, Vusum'un aradığı kral insandı. Kral insan aniden bir şey fark etti ve hızla oradan ayrıldı. Üçü hemen peşinden koştu. O sırada Cenk Tümen tapınağa girmiş, başrahibe adamı vermesini zorla istemiş ama o sadece başını salladı. Tam o anda sarhoş kokan kral insan geri döndü. Adam sarhoş olduğunu görünce küçümsedi. Kral insan boşluktan bir kılıç çekti, hemen sayısız kılıç ışını oluşturup Cenk Tümen'e saldırdı ama o rahatça savuşturdu. Çatıdaki demir kaya da Cenk Tümen tarafından fark edildi. Durumu görünce Vusum ortaya çıktı. Meğerse onunla Cenk Tümen uzun zamandır tanışıyormuş. Ama imparatorun emri Vusum'u geri getirmekti, Cenk Tümen buna karşı gelemezdi. Tam o anda kral insan saldırdı ama Vusum kendini tehlikeye attı. Kral insan geri çekilmek zorunda kaldı. Cenk Tümen kılıcını çekti, soğuk hava boşlukta dalgalandı. Vusum aniden kayboldu, altın ışık halesi olarak Cenk Tümen'in etrafını sardı.
Sonra ani bir hamle yaptı ama karşı taraf kolayca engelledi. Bu işe yaramayınca Wusum farklı bir teknik kullandı. Gözleri altın ışık saçtı. Cenk Tümen'in zihninde çocukluğunda babasının ölümü canlandı ama kısa süre sonra kendini topladı. Kılıcıyla Wusum'a saldırdı, Wusum engellemek istedi ama engelleme çanı buz çanına dönüştü. Wusum bir anda savruldu. Durum kritikleşince kral insan yardım etti ama o da Cenk Tümen'in rakibi değildi. Cenk Tümen zaferle çatıda bekleyenlere inmek isteyip istemediklerini sordu. Genç ve hırslı Volkan hemen saldırdı. Cenk Tümen ustaca kaçtı, Volkan yere kapaklandı. Demirkaya da ağır ağır Cenk Tümen'in önüne geldi. Onu görünce hemen tanıdı. Kılıcını geri çekti ve adamlarına gitmeye hazır olmalarını emretti. İlgisizler çekildi, artık asıl mesele konuşulacaktı. Kral insan o zamanlar şeytan tarikatı lideri Yap Dingçi'yi sattı ve hatta bizzat öldürdü. Wusum'un canını almak istediğini bildiği için yere oturup kılıcını başının üstüne kaldırdı ve Wusum'a uzattı. Wusum ustasının sözlerini hatırladı, her şey kaderle doğar, kader bittiğinde her şey biter. İyilik ve kötülük, kin ve nefret, büyüdüğünde kendi kararını vereceksin. Sonunda Wusum kılıcı bıraktı, onu öldürmeyeceğini ama bir iş istediğini söyledi. O da tapınakta üç yüz keşişi çağırması ve büyük ustanın ruhu için tören yapmasıydı. Tören bittiğinde tüm anlaşmazlıklar sona erecekti. O gece Wusum gerçek kimliğini açıkladı. Adı Yap Anşe, şeytan tarikatı lideri Yap Dingçi'nin oğluydu. Orta Diyar'da şeytan tarikatı ile yapılan on iki yıllık anlaşmanın süresi dolmak üzereydi. Bu yüzden Orta Diyar'ın dövüşçüleri Wusum'un dönmesini engelliyordu. O zamanlar kökü kazımak istiyorlardı. Neyse ki büyük usta canını ortaya koyarak korudu. Sonunda zorla öldürüldü ama Wusum'u teslim etmedi, bu yüzden çalkantılar çıktı. Şimdiki hedefi ustasına intikam almaktı. Demirkaya ve Volkan'ı yanında götürmek istemesinin sebebi para değil, ruhları karanlığa kapılmamıştı. Volkan saf ve iyi kalpliydi, hassas bir yüreği vardı, Wusum ona kötü ruhlarla savaşmayı öğretmek istiyordu. Demirkaya'nın ise derin bir karmaşası vardı, kendi benliğini bile tam anlayamıyordu, bu yüzden Wusum ona kötü ruh kontrolünü öğretti. Ama ne zaman ustalaşacağı belirsizdi. Üç gün sonra Wusum M tapınağına geldi. O sırada üç yüz keşiş töreni başlatmıştı. Wusum büyük salona gidip ustasının kalıntısını çıkardı. Bu, Budist kutsalıydı. Bazı büyük keşişler öldükten sonra bedenlerinde çözünmeyen bir inci gibi kalıntı bırakır, buna kalıntı denir. Burası büyük ustanın doğduğu yerdi, Wusum onu buraya getirdi, yaprak köküne dönmüş gibiydi. Tam o anda büyük ustanın hayali belirdi. Wusum inanamadı, arkasını döndü, duygulandı ve ağlayarak sordu, "Usta, bundan sonra ne yapmalıyım?" Büyük usta yanıtladı, "Biz öğretmen ve öğrenci değiliz, sadece kader bizi bir süreliğine bir araya getirdi. Önündeki yolda sadece kendine güvenmeli ve devam etmelisin." Bu sözlerle birlikte vücudu rüzgar gibi dağıldı. Öte yanda birkaç tanglı at üstünde, Büyük Pam Tapınağı'ndan yayılan altın ışığı gördü. O zaman anladılar ki Wusum'un amacı sadece ustasını huzura kavuşturmakmış, şeytan tarikatına dönmek değilmiş.
Merhaba güzel insanlar. Bu çete tiplerinin huyları kesinlikle anlaşılmaz, değil mi? Bu yaşananlardan sonra, Tufan ve Voket gerçekten de onay verdiler. Votan, üçü birlikte dost olup sokaklarda maceraya atılmaya karar verdiler ama daha ilk adımda C U Long kapısının büyük uyanışıyla karşılaştılar. C U Long kapısının öğrencileri, yedi kişiye karşı tek vücut gibi savaşmak için özel bir savaş düzeni kurdu. Voket sadece anlık bir sürede yere kapaklandı. Votan durumun kötü olduğunu fark edip hızla yardıma koştu. Birden büyük güç elmas avucu açıldı, ardından yedi altın çan boşlukta yoğunlaşıp C U Long kapısının yedi öğrencisinin aklını kör etti. Büyük uyanış ustası başından beri gözlerini kapalı tutuyordu ama sonunda sabredemedi. O elmas vücut gücünü geliştiriyordu, bu güç efsanevi ve acımasızdı. Votan onun rakibi değildi. Tam büyük uyanış onu yok etmek isterken, Tang Li'nin zamanında gelip engelledi. Cheng Tuyet Nguyet'in adamları da ortaya çıktı. Büyük uyanış bunu görünce herkes paniklemeye başladı. Meğerse babası yıllar önce dipçi tarafından öldürülmüş, bu yüzden Votan'a karşı gizli bir kin besliyormuş. Onun gözünde şeytani tarikatın adamı olmak ölümü hak etmek demekti. Ustalarının gücünü yuttu ve o anda kimse onu durduramadı. Tam o sırada Votan hızla öne atıldı ve büyük uyanışın kolunu kilitledi. Gizli teknikle güçlerini yavaş yavaş yok etti. Büyük uyanışın onlarca yıllık gücü bir anda çöpe gitti. Büyük uyanış aklını geri kazandı ve Votan'a hayatını kurtardığı için teşekkür etti. Dünyada şeytan diye bir şey yoktur, asıl düşman kendi içimizdeki şeytanlardır. Büyük uyanış ustası uzaklaşır uzaklaşmaz, Wusong şehrinin adamları aniden ortaya çıktı. Bu adamların gücü ortalama ama en küçükleri Wusong, genç yaşta huç kılıcını tutacak kadar efsane bir yetenek. Wusong'un güney rüzgarı kılıçları havada durmaksızın savruluyordu. O sırada Votan aydınlanmaya vardı, dudaklarından bir düşünce şeytan olur, bir düşünce tanrı olur diye mırıldandı. Tiu S T tehlikedeydi, Votan tüm kılıçları engellemek için havalandı. Votan ve Büyük Uyanış ustası güçlerini yok etmiş olsa da, yok edilen sadece Lasat Ung'un dövüş gücüydü. Hala Wong ustadan öğrendiği L C T N G tekniği vardı. Bütün Budist teknikleri yok edilince, L C T N G tam anlamıyla güçlendi. İki taraf kapıştı ama kazanan olmadı. Tiu S T yanından Voket'e seslendi, bu neslin en iyisi Votan ya da Voket olacak, çünkü biri ağır yaralıydı. Bir süre savaştılar ama dayanamadılar, Wusong'un kılıcı üzerlerine doğru gelince Voket hızla önlerine atladı. Neyse ki Wusong son anda durdu, meğer sadece onlarla eğlenmek istemiş. Wusong affetti ama abi L N G C T R C H aynı fikirde değildi. Wusong şehrinin adamları saldırmak üzereyken aniden gökyüzünden uzun bir mızrak düştü. Gelen kişi Cheng Tuyet Nguyet, mızrak perisi T N G Fong'tu. Gerçek bir üst düzey usta. Wusong adamları bir adım bile ilerleyemedi. Peri bu küçük tiplerle alay etti, sonra güçlü iç gücüyle Wusong'un kılıç kutusunu harekete geçirdi. Anında on iki kılıç havalandı. Hatta on üçüncü, on büyük ünlü kılıçtan ikinci sıradaki büyük aydınlık kızıl kuş bile dışarı fırladı.
Peri'nin bu hareketi aslında şaka değil, Busong'u ciddiye aldığını gösteriyordu, ona bir ders vermek istedi. Busong adamları ayrıldıktan sonra beyaz saçlı peri ortaya çıktı. Meğerse peri ile aralarında bir anlaşma varmış. Votanma tarikatına dönebilir ama kimse onun fikrini sormadı bile. Votan sadece H N T H E tapınağına dönmek istiyordu, çünkü orası büyüdüğü yerdi. Şaşırtıcı şekilde beyaz saçlı peri diz çöktü. Tarikat şu anda almış, sadık yaşlılar yeni liderlerini bekliyormuş. Votan bu duruma çok şaşırdı ama ustasının sözlerini hatırladı, kesinlikle dönmeli ve bu bağları bitirmeliydi. H N T H E tapınağına döndüğünde Votan herkese veda etti. Şimdi sadece T U S T ve Voket ilerlemeye devam edecek. Cheng Tuyet Nguyet'e mürid olmak isteyen herkes, Dang T H balıkçı köyünden geçmek zorunda. Bir keresinde Voket hızlıca on üçüncü kata çıktı. Orada Lach Min Hin ile karşılaştı, dövüşeceğini düşündü ama meğerse o ve adamları farklı bir iş peşindeydi. Onun rekabeti dövüş değil, bahis üzerineydi. Voket bir tur denedi ama kazanamadı, hemen Tius'tan yardım istedi. Tius ona kazanç için en iyi yaptığı şeye güvenmesini söyledi, savaşmaya. Bunu duyunca Voket hızla tekrar yukarı çıktı. Bu sefer doğrudan kavga etti, kazandı ve on dördüncü kata çıktı. Buradaki bekçi tabii ki abi Tang Lien'di. Voket hemen ateş gücü tekniğini kullanarak Tang Lien'in çok iplikli savunmasını kolayca çözdü ama dikkatli bakınca, Tang Lien'in aslında bilerek kaybettiğini fark etti. Kat ışıkları yanınca aşağıdaki herkes çok şaşırdı. Tang Lien ona dedi ki, sonraki katlar kolay ama on beşinci kat yaşlı usta T R N D'nin kontrolünde. O yüzden en iyisi bir gece dinlenmek. Sonra T U S T Voket'i garip bir handa götürdü, hiç müşteri yoktu, işletmeci sarhoştu ve çatıya çıkıyordu. Adam iki kişiyi içkiye davet etti. Ama Vekit sadece bir yudum ateş büyüsü tattı ve aniden kendiliğinden ortaya çıktı. Adam çok korktu ama patron sakin kaldı ve ona bir kase daha verdi. Böylece Vekit üst üste üç kase içti, ateş büyüsünde üçüncü seviyeye ulaştı. Dördüncü kaseyi içmek istedi ama patron bu sefer izin vermedi, hatta daha fazla içerse öleceğini söyledi. T U S T hemen onu kenara aldı dinlenmeye, ayrıca patronun kimliğini de tahmin etti. Adam, Karayı Kalesi'nin büyük ustası, Lady B C H L N G Kudu.